iki bin on dört yılında devlet üniversitelerinde eğitim gören bin üç yüz on iki öğrenciyle yapılan Kampüsün Nabzı araştırmasına göre üniversite öğrencilerinin kira, fatura gibi sabit giderlerinin dışında kişisel harcamaları ayda ortalama altı yüz elli beş liraya denk geliyor. Araştırmaya göre en büyük harcama kalemlerini yeme içmenin oluşturduğu üniversite gençliğinin kültürel faaliyetlere bütçe ayıracak ne parası ne de fırsatı kalmıyor. Hal böyleyken kimi bireyler ve oluşumlar da üniversite öğrencilerinin daha iyi bir yaşam standardına kavuşması için çalışıyor, çabalıyor. Oğuzhan Canım da onlardan bir tanesi. Oğuzhan bir grup gönüllü arkadaşıyla birlikte öğrencilerin hayatına dokunabilmek için internet üzerinden bir sosyal girişim ağı kurdu. Adı Askıda Ne Var?
Askıda Ne Var iki bin on iki yılında başladım. Ee, bir gazete haberi gördüm. Ee, Kırıkkale'de bir restoran topladığı bahşişleri fakir fukara yemek olarak dağıtıyormuş. Bunu gördüm ve gazetede okuyorum. Yani küçük bir restoranın yaptığı bir proje bile gazetede haber olacak nitelikte. Bunun daha büyüğünü, daha geniş kitlelere yayılacak şekilde yaparsam hem P R değeri kazanır, hem insanlara ulaşırım, hem sosyal fayda yaratırım diye düşündüm. Bir internet sitesi kurduk. Üniversite öğrencileri nasıl fayda sağlayacağımızı anlattığımız, öğrencilere kitap, dergi, bilet, tiyatro bileti, konser bileti, sinema bileti vesaire bu gibi ürün ve hizmetleri verebileceğimiz bir site kurduk iki bin on ikide. E, restoranlara birer tane pano astık. Panoların üzerine üniversite öğrencilerine yemek ısmarlamak ister misin yazıyordu. Her masada da broşür vardı. Broşürlerde de öğrenciye nasıl yemek ısmarlanacağı, öğrencinin oradan yemeği nasıl alacağı yazıyordu. Böyle başladık.
Askıda Ne Var sosyal girişimi şu şekilde işliyor. Üniversite öğrencilerine destek olmak isteyenler Askıda Ne Var web sitesindeki yönlendirmeleri takip ederek yemek, ürün veya hizmet desteği sağlayabiliyorlar. Öğrencilerse Askıda Ne Var internet sitesine öğrenci belgeleriyle üye olup askıda bulunan ürün ve hizmetlerden faydalanıyorlar. Tüm üniversitelilerin günlük bir defa kullanma hakkı var. Askıdaki yemeği ilk gören öğrenci alabiliyorken kıyafet, kitap, bilet gibi ya da ürün ve hizmetler için ilgili sayfaya girip kampanyaya katılmak gerekiyor.
Merhabalar, benim Askıda Ne Var'dan kodum vardı. Ben yemek için gelmiştim. Şu şekilde göstereyim.
iki bin on iki yılında kurulan Askıda Ne Var bugüne kadar iki yüz elli bine yakın üniversite öğrencisine destek olmuş durumda. Üniversite öğrencilerinin yemek, kıyafet, tiyatro, konser, sinema bileti, kitap, yurt dışı eğitimi gibi ürün ve hizmetlerden ücretsiz faydalanması sağlanmış durumda.
Askıda Ne Var sosyal girişimi sadece öğrencilere ücretsiz yemek ve tiyatro bileti sağlamıyor. Onlara farklı dünyaların kapılarını da aralıyor. O öğrencilerden bir tanesi de Havva Bade Aygül. Havva Bade Aygül çok sevdiği tiyatroya ilk adımını Askıda Ne Var sayesinde attı.
Aslında hayalim tiyatro okumaktı ama yani gerek sosyal çevremden dolayı olsun, gerek ailesel baskı, Anadolu Lisesi çıkışlı olduğum için bu hayalimi gerçekleştiremedim. Zonguldak'tan ilk geldiğimde bu sayfayı takip ettim Twitter üzerinden. Ama yani hayalim sadece e, ücretsiz bir şekilde tiyatro oyunlarına, konserlere gitmekti. Sonrasında bana çıkan bir tiyatro oyununun sonrasında e, oyuncuyla görüştük, Kaan Erkan. E, onunla olan o güzel sohbetten sonra o özel tiyatroda eğitim almaya başladım. Sonrasında orada tanıdığım insanlar, e, oyun çevresi olsun, birkaç oyunda oynamaya e, başladım.
Bugün Askıda Ne Var girişiminin binlerce gönüllüsü bulunuyor. Yüzlerce kişi ve kurum da bu sosyal girişime destek veriyor. Onlardan bir tanesi de ünlü tiyatrocu Ali Poyrazoğlu'nun bizzat başında bulunduğu Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu.
İçimizdeki öbür kimliklerle, eskiden olduğumuz hallerle bir türlü buluşmak istemiyoruz. Kendimizle barışmak istemiyoruz. Geçmişimizi sandıklara, çekmecelere kilitleyip üzerlerine anahtarları koyup sonra da o anahtarları çıkarıp denize atıyoruz. Bir türlü ben şuydum, buydum, buralardan geçtim demiyoruz. Ötekileştirme dediğimiz hastalıkta kendimizi, öbür hallerimizi ötekileştirerek başlıyor. Oysa ki tiyatro insana kendinden başlayarak kimseyi ötekileştirmemesi gerektiğini anlatan en doğru, en kısa, en kesin sanat olduğu için ve de çok eğlendirdiği için gidemeyen, olanağı olmayan arkadaşların önünü açabilmek için askıda ne vara yardımcı oluyoruz demiyorum. Onlarla işbirliği yapıyoruz zaman zaman.
Oğuzhan Canım öncülüğündeki Askıda Ne Var sosyal girişimi binlerce öğrenciye hem kültür sanat alanında hem de günlük ihtiyaçlarını karşılama konusunda destek oldu. Sivil toplumda yardımlaşmanın, paylaşmanın artmasına katkı sağladı. Hem yüz binlerce üniversite öğrencisinin hem de binlerce destekçisinin hayatında kocaman bir fark yarattı.